Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bin kırk myclub paralık çekilişimiz var. on bin takipçi olunca Maradona'lı epik kadrolu full epik bir hesap çekilişimiz var gençler. Ee, onun haricinde elimde şu anda beş altı tane daha hesap var gençler. Canlı yayınlarda sizlere hesap çekilişi hediye ediyoruz. Onun haricinde bir şey daha diyeceğim hatta. üç yüz myclub paralık top açılımları da hesaplarınıza yüklüyoruz. Ee, bizler herkesin hesabına üç yüz myclub paralık top açılımı yapıyoruz. Bunların hepsine katılmak için bu videonun altına katılım yazıp like atmak ve tabii ki abone olmanız yeterli gençler. Seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen bizlere destek olmayı unutmayın. Eksik olmayın gençler. Seviliyorsunuz. Abone oldum bak şu anda gördüm. Kralsın, cansın, seviliyorsun. Arkadaşlar ee, paketler bayağıdır gelmiyor. Ee, Konami hani gelecek paket mi bulamadı bilmiyorum ama artık e, benim e, elime birkaç bir şey geçti. Mesela buradan baktığımızda Sneijder doksan dokuz kartı diyor. Allah'ım şöyle bir kart gelse Türkiye'den nasıl para kazanır var ya Konami. Herkes e, ikonik Momentum Big Time Galatasaraylı Wesley Sneijder'li e, Galatasaray gerçekten e, mükemmel olur. Böyle bir e, bayağıdır Sneijder de gelmiyor. Sneijder'de bekliyorum açıkçası. Şurada şöyle kart tasarımları buldum arkadaşlar. E, Muhammed Salah mesela yüz. E, Lewandowski'nin. Gençler şey diyeceğim. Geçenlerde bir yerde gördüm. Paris Saint Germain vardı mesela. E, Paris Saint Germain oyuna gelebilir. E, paketlere. Messi'li, Neymar'lı e, kartıyla beraber. Burada yüzlük Neymar var gençler. Bu arada oyuna en çok gelmesini istediğiniz efsanevi oyuncu da yazabilirsiniz. Ee, arkadaşlar şunu da hatırlatayım bu arada. E, Haaland'ın yüzlük kadrosu oyun şeyi var, kartı. E, şunu hatırlatayım ben sizlere. E, katıl ligi düzenliyoruz. Kanalımızın hemen şu altlarda abone ol butonunun yanında olması lazım. Sadece beş lira vererek katıl üyesi olan arkadaşlarla beraber bir lig düzenleyeceğiz. Turnuva düzenleyeceğiz. O turnuvaya kat- katılmak isterseniz kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Katıl üyesi olabilirsiniz. Katıl üyesi olur, ol, ol, olursanız eğer e, bu videonun altında yorum kısmına Instagram adresinizle adresinizi de yazarsanız sevinirim. Oyuna bayağıdır beklenen bir Pele var arkadaşlar. Pele'nin gelmesini çok istiyoruz. Şöyle bir e, futbol hava bakayım ben. Son haberler var mı? Turnuva başlayacak sanırım tekrardan. Ee, aynen arkadaşlar, turnuva başlayacak sanırım. Şu anda şuraya okuyayım bir. E, eFootball Championship Pro iki bin yirmi üç sezonu için on bir Şubat'ta geri dönecek. Tüm maçlar Barcelona'da çevrim dışı olarak yapılacak ve dünya çapında eFootball resmi kanalında yayınlanacak deniyor arkadaşlar. Sanırım buradan da ödüller alırız yine izleyip ödül aldığımız myclub E, puanı ver, puan veriyorlar da para verirlerse güzel olur arkadaşlar. E, bu şekilde gençler haberlerimizin sonuna geldik. Milan derbisine özel e, burada oyuncular da geliyor gençler. Konami'nin yeni sözleşmeleri var, yeni takımları var. Bakalım hangi paketler gelecek. Sizler istediğiniz paketleri yorum kısmına yazın. Şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Bye.